Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bakın yine Tonton anneannenizin görüyor musunuz bereketlerine? Maşallah maşallah. Yok diyanın bereketi bana gelmiş. Yok diyanın bereketi bana gelmiş. İşin esprisi arkadaşlar, bunlar hep geçen seneden. Bu sene hiçbir tane olmadı. Bunlar da böyle buzdolabının altına topladım, koydum, koydum. Öyle dolabımız bozulmuştu beş altı ay öncesine işte. Ben evde yoktum. Top sakala fide dikiyordum. Öyle Semalan, Lahman bunları topladılar. Tekrar yine doldurdular yerine. Ancak ben de bugüne dışarıda yağmur. Dedim bir alayım bakayım ne var ne yok. Ne yokmuş. Sizden de paylaşayım dedim. Bakın kuşburnu bile var. Bunlar dolabın altına dökülenler. Hepsi organik, hepsini ben ürettim arkadaşlar. Hepsini ben diktim. Bakın nohut bile diktim. Ama bu sene hiçbir şey olmadı. Gidemedim. Dedim ya size Topsakal'a üç dört ay ilkbahardan yaz sonbahara kadar orada çalıştığım için hiçbir şey dikemedim. Dike, diktiklerimi de gidip bakamadım. Yani bu sene tarladan hiçbir hasılat alamadım. Bunlar geçen senenin bereketi. Bak nohut. Evet. Allah'ıma binlerle şükürler olsun. Çıt çıt mısırı. Bu da sıra mısırı. Öyle işte. Tohumlu fasulyeler. Birçok çeşit var da bunları şimdi hepsini ayıramam. Evet bak bu mısırlar da benim. Görüyor musunuz? Maşallah bana, maşallah bana. Geçen seneden kalmışlar ama bir şey olmamış onlar. Bak temizle yani. Kelebek bir şey olmadı onlar. Hep dolapta durduğu için. Yine temizleyip dolaba koyacağım. Seneye ayıracağım ekmek için. Sene de çabuk gelir. Zaten seneler hep birbirine yaklaşık yani. Bir sene gelmeden öbürü geliyor. Bakalım burada ne varmış. Oo. Kabak çiviti. Yine fasulye çiviti. Bunlar. Bakalım burada ne var.
Evet, bunlar çürümüş, bunlar ne? Bunlar şey, ha hurma. Evet hurma. Bak görüyor musunuz? Becerip yiyemedik de çürüttük onları. Görüyor musunuz? Yine mısır. Bu da asıl yerli tohum bu. Yani bizim memleketimizin, Türkiye'mizin yerli tohumu. Ana tohum bu, ana tohum. Televizyonda gösteriliyor. Şuralarında şöyle olanları var. Bir, iki, üç, dört böyle. Bu ana tohum. Bunun altılısı da var. Öyle işte. Burada ne varmış? Bunlar işte dediğim gibi hep topladı bir yere koydular. Şimdi ben bunları düzelteceğim. Bakın. Buralarda da bir şeyler ayırmışım. He, bunlar da lahana tohumu. Benim lahana tohumum bitti zannediyorum. Ha, var burada lahana tohumu. Görüyor musunuz?